Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağım'dan hoş geldiniz. Hayriye Mutfağım kanalıma. İnternetimde donma oldu arkadaşlar. Biraz internet gitti geldi. Çikolata paylaşımı yaptım. Hani sütüne veya yumurtada koyduklarını gördüm arkadaşlar. Ben şok veya bilmiyorum. Diğer kanalları kötülemiyorum. Saygı duyuyorum mutlaka ki. Ya da ben yanlış mı gördüm? Şekerle yağ koyuyoruz ya arkadaşlar. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Mayoneze zaten zeytinyağı kullanılıyor. Ve gördüğünüz gibi Hayriye Mutfak'tan kakao, ama kakaodan önce bir kaşık nişasta unu koyuyorum arkadaşlar şekere. Kakaom azdı çünkü. Kakaom fazla değildi olduğu kadar. Fazla şey yapmasın diye. Az geldiği zaman buhara çaydanlığın üstüne buharda da biraz böyle hafif ocağın şeyine tutarak çevirdim. Önce makineden geçirttim robotta canlı yayında. Ve canlı yayınım çok şey oldu. Dondu. Sabitlediğim halde teşekkür ediyorum çocuklar katılanlara. Kaç kişi katıldığını da görmedim. Bayağı arka şeylerden benim. Evet. Yeni gelen abonelerim hoş gelmiş. Yeni gelen de bir kişi geldi. Ve diğerleri de zaten beni takip eden ve etmeyenlere teşekkür ediyorum. Kıvamını arkadaşlar yaptığım çikolatayı güzel bir şekilde anlatarak paylaşmaya çalıştım. Şöyle çok güzel kıvamı ve videosu hem TikTok'ta gelsin hem de böyle hafif buhara veya ateşe tutun, kakao girebilir nişasta ama aşırı derecede kaynatmayalım. Sütün ne kadar kaynamış olursa olsun yağını da bununla koydum. Çikolataya göre arkadaşlar. Yağ çok koydum mu çok şey oluyor. Dışarıda da kalsa hiçbir şey olmuyor. Hafif ısıda tekrar soğuyor. Hemen şipşak yapıp yapanları görüyoruz. Ve ben biraz hafif ısı görmesini kakao ve süt olduğu için arkadaşlar, şeker, yağ olduğu için daha parlak oluyor. Daha güzel oluyor böyle. İzlediğim tariflerde de bu parlaklığı ben göremedim. Onun için o kadar ki hazır çikolatalar kadar lezzetli ve güzel oluyor. Buna sadece ayçiçek yağı kullanıyoruz bu çikolatayı arkadaşlar. Birkaç günlük ve bir haftalık güzel oldu mu 2-3 gün yeniyor ve taze taze yapıyorum Hayriye Mutfağımda.
Mayonezi de kaynatıp veya çiğ de kaynatıp da yapabiliyorum. Ama ben dereotlu mayonezi seviyorum. Bu dönemlerde dereotu almadım. Biraz bitki de kullanıyorum bazen bazı şeylerde. Hardal gibi güzel koku veriyor. Sarımsağı da öyle. Hayriye Mutfağımı izleyip beni takip etmeyi ve canlı yayınım biraz tamam arkadaşlar da yavaş sabitliyorum. Sabitlemek zorundayım ve keşfette kalıyorum ve beğeni yapanları da elleri dert görmesin. Beğeni de yapmışlar. Ben de sabitledim. Keşfette kaldık ama az tuttum. Öyle oldu. Bir dahakisinde öyle olmayacak arkadaşlar. Pizza falan tarifi paylaştığımda pazartesi olmasa diğer gün işlerimi halledeceğim. Birkaç işlerim var. YouTube'daki canlı yayınlarımı aksatmayacağım artık. Ve bu videoda efendim, evet harika. Ve beni izleyenlere, izlemeyenlere, güzel takipçilere, fanlara gelsin. Ve çok lezzetli bir çikolata arkadaşlar. Şu kıvama bakar mısınız? Bilgiler ve tariflerin güzellik, ağzımı sürmedim arkadaşlar. Kaşığı kıvamı da çok güzel. Evet. Bunun biraz ağzını açık koyacağız. Zaten çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Mutlaka ki biraz, evet, düşmüş ısısı. Isısı düşünce ağzını kapatacağız efendim. Bir günlük dolapta durabilir, bir gün, iki gün, ondan sonra çıkartıp yiyebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Çünkü yağının kıvamı, sütün kıvamı, sütü de biraz ısıttık. Çok soğuktu ve soğuk olması önemli değil. Soğuk da olabilir ama kıvamını tutturmak için de o nişastanın içinde çiğ kalmamasıydı. Kakao kalabilir. Şimdilik Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hayriye Mutfağımı izlemeyi ve tarifler kanalı ve tarifimi güzel bir şekilde bilgi deposu ve canlı yayına katılanlara da teşekkür ediyorum efendim. Farklı bir tariflerde, mini pizzalarda ve pidelerde, farklı sebze ve meyve salatalarında görüşmek üzere. Mevsimine göre güzel tarifler geliyor. Tarifler gelecek. Hoşça kalın, hayırlı kalın. TikTok'tan ve YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan Hayriye Mutfağımı izleyip bana beğeniyi ve yorum yapmayı esirgemeyin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın efendim. Sevgiler, saygılar. Hepinize müteşekkir ve katılanlara teşekkür ediyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun. Siz benim fanlarım değil, takipçim. Ben de sizin takipçim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce, çalışanlara bütün başarılar ve saygılar ve art niyetli insanlardan hepimizi Allah korusun. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağım geldi.